Evet arkadaşlar, şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Konumuz Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi diyorlar ki internette diyorlar başkomutanımız bir sürü savaş kazandı falan filan. Ya arkadaş bir tane kazansa, bir tane kazansa, tek bir tane. Bir tane görebiliyor musunuz? Bir tane acaba. Neyi kazanmış? Bir tek 15 Mart Şehitler Günü'nü kazanmış. O da halkı galyana getirip kazandı. Bir tane şey yok yani. Bir tane başarı yok. Asker gidiyor orada kırılıyor, ölüyor, geberiyor, affedersin. Zavallı ailesi de, aileleri de sürünüyor. Ondan sonra ne bileyim efendime söyleyeyim, Recep Tayyip Erdoğan başkomutanmış, zirvedeymiş, en büyük başkomutanmış. Ya başkomutan Atatürk, Atatürk. Başkomutan Atatürk. Ondan başka başkomutan tanımıyorum ben. Geri gelenler hepsi zırva. Bir de Bülent Ecevit vardı rahmetli. Bülent Ecevit her zora karşı duruyordu. Şimdi yaşasaydı Bülent Ecevit, yaşasaydı ne yapardı biliyor musunuz? Bülent Ecevit hem Amerika'yı bombalardı hem de İsrail'i bombalardı. Kaçınılmaz bir şekilde hem de. Yapardı yani bunu. Ama Bülent Ecevit gibi bir zat yaşamıyor. Recep Tayyip Erdoğan da tamamen böyle post yani. Sizin söylediğiniz gibi yok. Muzaffer komutanmış, bilmem neymiş. Hangi muzafferliğini söylüyorsunuz? Nerede muzaffer olmuş? Doğu cephesinde de hala PKK istediği gibi atını sürdürüyor. İstediği yere atını sürdürüyor. Askeri kırdırdı, PKK'nın eline geçti bütün sistemler. Bu mu yani sizin başkomutan dediğiniz bu mu oluyor? Başkomutanı gördük biz, Julius Caesar'ı gördük, bilmem neyi gördük. Tarih kitapları yazıyor. Neresi başkomutan? Siz neresine başkomutan diyorsunuz bunun acaba? Peki o zaman niye o zaman o şeyi bizim gök kubbemiz olan sayılan o yeri niye ele geçirmedi? Siz biliyorsunuz oranın ne olduğunu. Suriye'nin sınırında. Meşhur dergah. Dergahı ele geçiremedi. Yani ismini aklımda değil, unuttum şimdi. Onu geçiremedi. Irak'ı da bombaladı. Acımasız bir şekilde bombaladı. Irak ne yapacağını bilemedi zaten. Ama sonuçta insan mı, masum insan mı öldürdü? Sağlam mı, sakat mı orası da belirsiz. Yani sonuçta bir dava açılsa boku yedi. Bunun altından nasıl çıkacak? Savaş davası.
Yani sizin Recep Tayyip Erdoğan'ınız hikaye. Bakın Müslüman kardeşlerim. Ben sizin Erbakan'ın hocanız da hikaye. Açık söyleyeyim yani. Siz onu ayakta tutmaya çalışıyorsunuz. Hala ayakta tutuyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. 1974 harekatını adım gibi biliyorum. Yapan kesinlikle Bülent Ecevit'tir arkadaşlar. Ben o dönemi gördüm. Canlı yaşadım. Ben 1970 doğumluyum ben arkadaşlar. Onun için bana kalkıp da Martaval anlatmayın. Siz Martaval anlatıyorsunuz. Tarihten bir haber yaşıyorsunuz. Atatürk büstlerini kırıyorsunuz. Atatürk büstlerini kırmak demek Atatürk'e saygısızlık etmek demek. Atatürk putlaştırılmış değildir. Atatürk bir put değildir. Atatürk saygı duyulan bir liderdir. Onun için büstleri konulur. Büst put anlamına gelmez. Put nedir biliyor musunuz? Putlar tanrıdır. Put tanrıdır. Atatürk ben tanrıyım dedi mi? Hiç duydunuz mu ağzından ben tanrıyım diye bir kelime? Şu ana kadar hiçbiriniz duydun mu? Allah'ınızı severseniz konuşun ya. Utanmaz terbiyesizler. Yok İngilizlerle işbirlik etmişler, bilmem ne yapmışlar falan filan da. Ya ne kadar sallıyorsun, ne kadar şerefsizlik yapıyorsunuz. Şerefsiz oğlu şerefsizler. Aşağılık ipneler sizi. Sizi görseler sokakta öldürürler ya. İbne oğlu ibneler. Atatürk'e saymadığınız kalmadı ya. Ama sabrımız taşıyor. Sizi yakaladığımız yerde işinizi bitireceğiz. Bak bunun sözünü veriyorum ben size söyleyeyim. Siz adam olmazsanız çok kötü şeyler başınıza gelecek. Ölenleriniz kalanlarınız çok olacak. Çok sağ olun. Başkandan ayrılmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yaşasın Türkiye. Yaşasın Kuva.